Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sağ tuşu tıklayıp da kapatamadığınız programları kolay ve kesin bir yolunu göstereceğim. Örneğin bu programı sağ tuşu tıklıyoruz, pencereyi kapatıyoruz ve kapatamıyoruz. Bunu kapatmak için başlat menü tuşuna basıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Sisteme tıklıyoruz. Buradan gelişmiş seçeneklere tıklıyoruz. En üstte GöreviSonlandır seçeneği var. Görev çubuğuna sağ tıklayarak GöreviSonlandır seçeneğini etkinleştir. Bunu aktif ediyoruz. Kapatıyoruz. Kapatamadığımız programlar üzerindeyken sağ tuşu tıkladığımızda GöreviSonlandır yazıyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda artık programı kesin bir şekilde kapatmaktadır. Kapatamadığımız programı bu şekilde kolay ve pratik şekilde kapatabiliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.